Sunumda Doktor Nesil Bayraktar hastanemizde, Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde son 6 aylık antibiyotik kullanımını ortaya dökecek. Darısı başınıza bakalım neler göreceğiz.
Kirli çamaşırlar dökülüyor. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde geniş spektrumlu antibiyotik kullanımının 6 aylık bir değerlendirmesini yaptım. Bunu yaparken hastane eczanesine ilaç talep formlarını kontrol ettik. Neden bilgisayardan yapmadık? Çok daha basit olması gerekirdi.
Mikrofona biraz yakın konuşalım mı? Mikrofona. Evet.
Bunu bilgisayardan normalde bizim ortalama 2-3 saatte tüm hastanenin aslında verilerini çıkarabilmemiz gerekirdi. Sonra öğrendik ki CSoft programı, yani şu an burada kullandığımız, devlet hastanelerinde kullandığımız bu programın ilaç eczacılığa modifiye edilmediği, buna bağlı olarak girilen ilaçların aslında doğru sayıda olmadığı. Bunu da teyit etmek için tek bir servis üstünden 2 aylık bir tarama yaptık. Aralarında 300-400 kutu antibiyotik fark attığını gördük. O yüzden manuel yöntemlerle bildiğiniz bütün talep formlarından tek tek işaretleyerek saydık. <clears throat> Burada değerlendirdiğimiz servisler genel cerrahi, ortopedi, dahiliye, kardiyovasküler cerrahi ve beyin cerrahisiydi. Bunlarla ilgili kısaca verilerden bahsedeceğim ve dünyayla eğer kıyaslayacaksak bu verileri aslında çok çok diğer Akdeniz ülkelerden çok çok farklı olmadığımızı, en az onlar kadar veya biraz daha kötü olduğumuzu belli edecek sonuçlarla birlikte. İlk önce genel cerrahiden başlıyorum. Bu gördüğünüz bizim aslında verilerimiz. Bu şekilde baktığınızda çok bir şey anlaşılmaz. Ama eğer böyle bakarsak 6 ayda 4200 kutu antibiyotik kullanılmış. Bu antibiyotikler, burada saydığımız antibiyotikler örneğin ampisilin sülbaktamı saymadık. Sefazolini saymadık, sefuroksim aksetili saymadık. Çünkü bunlar aslında normalde orta spektrum veya dar spektrum antibiyotikler olarak geçer ve dünyada ve Türkiye'de uygulanan enfeksiyon hastalıkları uzmanlığı gerektirmeyen antibiyotikler olduğu için dışarıda bıraktık. <clears throat> Esas bizi ilgilendirenlere, yani direnç doğurabilecek antibiyotiklere baktık. Seftriaksona baktık, piperasilin tazobaktama baktık. Sefoperazon sülbaktama, imipeneme, meropeneme, vankomisine, teikoplanine baktık. Bununla beraber kinolonlardan siprofloksasilin ve levofloksasinine baktık. Ve gördük ki bu 4200 kutu antibiyotik genel cerrahide %79'u aslında <clears throat> seftriaksondu ve bunu takip eden aslında imipenemdi. Peki bunu ne amaçla kullandıklarını düşünüyorduk? Yani profilaksi için mi kullanıldı? Açıklık getiremedik. Tedavi için mi? Slaytların devamında siz de göreceksiniz gerçekten tedavi için miydi acaba?
Alternatif olarak imipenemi tercih ettiklerine göre acaba çok ciddi bir cerrahi alan enfeksiyonları mı vardı ki seftriakson, yani 3. kuşak bir sefalosporinin birinci alternatifi bir karbapenem olsun? Bununla ilgili birazcık uğraştık açıkçası. Sonra biraz daha farklı okuyalım dedik verileri ve baktık ki seftriakson aslında %79'unu oluştururken diğer antibiyotiklerde çok azımsanmayacak şekilde kullanılmış. Sonra seftriaksonu kenara koyduğumuzda acaba diğerleri nasıl kullanmışlar diye baktık. Ve Ocak ve Şubat aylarında bir artış olduğunu gördük bazılarında. İmipenemin özellikle ciddi bir artış sergilediğini gördük. Çünkü normal kullanımın 4 katına çıkmış diğer aylara göre aslında. Acaba burada bir enfeksiyon mu vardı diye baktık. Bununla ilişkili olarak bir kültür falan gönderildi diye. Bunun bir çizelgesiydi. Kültür gördüğünüz üzere sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Peki bunun üstüne insan düşünüyor tabii bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak. Toplam 4200 kutu geniş spektrumlu antibakteriyel kullanılan bir servisten 6 ayda kaç kere kültür gönderilmiş olabilir? Biz merak ettik. Sayalım dedik. Saydık. Böyleydi. Olabilir. Kabullenilebilir. Sonra ortopediye baktık. Bu da ortopedinin verileri. Ortopediye baktığımızda ortopedi yine seftriakson, teikoplanin, siprofloksasilin. Bu üçü arasında daha homojenize edilmeye çalışan bir dağılım var. Bunun bir nedeni var aslında. Böyle kullanılmasının. Yine aylara göre dağılımlarına baktık. Hangi aylarda fazla antibiyotik kullanıldı. Bunun tabi bu şekilde olunca bu sefer baktık ameliyat sayıları orada arttı mı acaba? Yani Haziran ayında 439, Ocak ayında 154 kullanınca bir fark olması lazım. Ya orada bir enfeksiyon vardır ya ameliyat sayısı artmıştır, bir şey olmuştur. Evet, ameliyat sayıları artmıştı. Daha sonra kültür antibiyogram, kültür antibakteriyel çizelgesine baktık. Hani Mayıs ve Haziran ayında çünkü diğer antibiyotiklerde artış vardı. Burada da yine kültür sayısı azalırken antibiyotik sayısının da azalmasını temenni ettik ama sadece belli antibiyotiklerde bu oldu. Peki burada toplamda 1587 kutu kullanılmış. Yani neredeyse dörtte biri kadar genel cerrahinin. Burada bir azalma var. Ameliyat sayıları benzer bu arada. Küçük müdahalelerle birlikte aldığımızda. Burada baktığımızda 46. Gönderilenlerin dağılımı bu aşağı yukarı. Bu önemli bir fark aslında. Sonra kardiyovasküler cerrahiye baktık. Buradaki dağılım yine seftriakson, piperacillin tazobaktam burada daha da homojenize hale geliyor aslında. Siprofloksasilin, teikoplanin ağırlıklı olarak tercih edilen antibiyotikler. Aylara göre dağılımları. Peki burada 1620 kutu kullanılmış. Ne kadar gelmiş? 27.
Hiç fena değil aslında ameliyat sayısını ve ameliyatların niteliğini düşündüğümüzde. Burada da yine bir sıkıntı vardı çünkü meropenemde ani bir artış olan bir ayı gördüğümüzde orada bir şey var mı? Kültüründe veya bir enfeksiyonu var mı diye baktık. Evet, bir tane karbapenemaz dirençli bir bakterileri vardı. Enteresan olan karbapenemdir bir meropenem. Karbapenem dirençli bir bakteriye meropenem neden kullanıldığını henüz açıklayamadık. Sonra dahiliye ve beyin cerrahisi. Buradaki veriler ikisinin birlikte. Neden? Çünkü aynı kattadırlar ve aynı ilaç talep formuyla gelirler. Doğal olarak birbirinden ayıramıyoruz. Kim hangisinin hassastır belli değil. O yüzden buradaki veri ortak değil. Her iki servise ait baktığımızda 5295 kutu antibiyotik var 6 ay içerisinde. Tekrardan söylerim, buradaki antibiyotikler geniş spektrumlu antibiyotikler. Dağılımlara baktığımızda yine seftriakson, piperacillin, tazobaktam, meropenem, siprofloksasin, teikoplanin arasında değişiyor. Biraz daha yüzdelikler homojenize. Aylara göre dağılımlar. Kültür ve antibakteriyel kullanımlarını seri şekilde baktığımızda yine grafikte bu şekilde. Normalde bunların birbirine ters orantılı bir grafik çizmesi beklenir. Bizimkiler ya paralel ya kesişen grafikler, teğet grafikler. 5295 kutu kullandılar. 6 ayda ne kadar gönderdiler? 234. Hiç fena değil aslında. Peki biz bu grafiklerden ne anlıyoruz? Tamam, bu kadar rakam iyi, güzel. Aslında buradaki sunumun çok büyük bir kısmı Emre'nin sunumuna atıf içindir. Emre'nin sunumunda anlattığı her şey şu grafik üzerinde aslında. Siz ne kadar çok kültür gönderirseniz antibakteriyel kullanımınız o kadar azalacak. Bu bizim hastanedeki tüm verilerin birleştirilmiş hali. Kültür sayısı azaldıkça antibakteriyel kullanımın arttığı gayet açık görülüyor. Bu grafiği eğer aklınıza tutarsak devam edeceğim sonrasında. Bunlar da maliyetler. Yani ESF 10 gün bir insana verirsek 203 TL. Meropenem verirsek 738 TL. Tazocin verirsek 1432. Küçük bir matematik hesabı yaptım. Geriye kalanı inanıyorum ki hepimiz yapabiliriz. Haziran ayı bu saydığımız servislerin ESF maliyeti 28.901 lira. Sadece Haziran ayı. Şimdi böyle olunca ESF'e bu kadar ilgimizin neden olduğunu merak ettik.
Dedi ki acaba profilaksi için mi kullanıyorlar? Hani sefazol dışında. Velev ki öyle olsun. Bu da 2014 cerrahi enfeksiyonlarda kullanılan profilaksi rehberidir. Kardiyovasküler cerrahinin önerilen profilaksisine bakıyorum. İçerisinde seftriakson yok. Bu listede. Alternatifinde de yok. Genel cerrahininkine bakıyorum. Yok. Ortopedik cerrahiye bakıyorum. Seftriakson hala yok profilakside. Peki ne amaçla seftriakson kullanıldı? Bilmiyorum. Eğer biz bu performansa devam edersek, yani bu şekilde antibiyotik özellikle ESF kullanmaya devam edersek ne olur? Şu olur, vankomisin dirençli enterokoklarımız olur. Yılda 2 kere yoğun bakım kapatırız. Tamam deriz, sefalosporinlerden uzaklaşırız. Çok fazla karbapenem kullanırız. Hani garanti iş yapmak için. Bu sefer karbapenemaz dirençli asinotobakterlerimiz gelir. İşte hastaların yaraları iyileşmez, amputasyonlarımız artar ve biz gene gider yoğun bakım kapatırız. Bu sefer yoğun bakımı kapattıktan sonra bir yoğun bakıma ihtiyaç duyulur. Hastaları sevk ederiz. Hani maliyetten bahsediyoruz ya. Biraz daha da artar bu maliyet. Eğer profilaksi için biz seftriakson tercih ediyorsak şöyle bir şey var. Seftriaksondan sonraki basamak ne olacak örneğin 5 sene sonra? Hiçbir rehberde yok çünkü. Tedavi için kullandığınızı varsayıyorum. Yani 4200 kutuyu açıklayacak bir tedavi algısı yok. Ne kadar çok hasta yatırırsa yatırsın. Alternatifi eğer imipenem olarak devam ederse şu an 450 yataklı bir hastanede karbapenemaz dirençlilerin oranının bu kadar yüksek olması, ESBL oranının bu kadar yüksek olması, yani şöyle diyelim, az önceki sunumda dikkatinizi çekmiştir. Akdeniz ülkelerinde antibiyotik kullanımı çok kötüdür. Bu yüzden %20 ile 50 arasındadır. ESBL dediğimiz, yani seftriaksonları bu şekilde kullandığımız için ESBL Extended Spectrum of Beta-lactamase, genişlemiş spektrumlu beta-laktamaz üreten bakterilerden bahsediyoruz. Bunların başında Klebsiella ve E. coli geliyor. Şimdi biz bunu veriyoruz, güzel. Direnç kazanıyor. Alternatifimiz tazocin, Tienam, meropenem, sülperazon, bunları vermeye başlıyoruz. Bunlara direnç gelişiyor. Biz eğer bu alternatifleri bu şekilde tüketmeye devam edersek elimizde yeni bir antibiyotiğimiz önümüzdeki 10 yıl içerisinde olmayacak. Yani 1930'lardan bugüne kadar aşağı yukarı 16 grup farklı antibiyotik vardı. 95'te bitti. 95'te 2004'e iki grup eklendi. O da grup değil, yan zincir değiştirerek bir tigesiklin, bir tane de şey geldi. Sonra 3 tane. Tigesiklin, linezolid ve daptomisin geldi. Başka yeni bir antibiyotik gelmedi. Seftabiprolü hala deniyoruz. Klinik çalışmalar devam eder. Türkiye'nin verileri yoktu. Hani oradan göç alıyoruz, onların direnç oranları bize yakındır diyelim. Türkiye'nin verilerinin orada olmamasını gerekir. Türkiye'den Hitit çalışması ve İVENT çalışması diye bir çalışma var. Türkiye verilerini bu iki çalışmaya gönderir. Hitit çalışmasında ESBL oranı Türkiye'nin şu an %55'lerde. Karbapenemaz oranı %40'larda.
Az değil. Yani 10 hastadan 4'ünde başarısız olacağımızı gösteren veriler. Cerrahi alan enfeksiyonları için eğer bunları kullanıyorsak yakın tarihte MRSA'lardan sonra muhtemelen GRSA göreceğiz. Bu şartlarda Emre ile biz doçent olacağız. Çünkü GRSA çok azdır dünyada, biz bunları biriktirip gönderebiliriz. Ne kadar süre verdiğimiz çok önemli. Şu ana kadarki ortalama, buraya girmedim verisine ama meropenemi ortalama kullanma süremiz 9 gün. ESF ortalama kullanma süremiz 19 gün şeklinde gidiyor. Tazosin'de daha ortalama bir 7 gün civarında. Siprofloksasilin çok enteresandır, 30 günü geçen bir ortalamadadır hastanede. Toplamda 30 günlük tedavi verdiğimiz bir enfeksiyon hastalıkları grubu çok azdır. Belirteyim. Biz sorduk niçin böyle olur? Yani niçin bu kadar uzun süre verirler? Genellikle şöyle bir şey var. Order'da kalmış, unuttum çıkarmayı. O yüzden hemşire vermeyi sürdürür. Diğeri de hastaneden bir şey kapmasın. Şimdi biz kültür göndermezsek, ortam kültürünü düzenli göndermezsek, hastaların kültürlerini düzenli takip etmezsek, florayı bilmezsek, hastaneden bir şey kapmasın. Peki ne kapmasın? Yani seftriakson duyarlı bir floramız var ve biz bu yüzden seftriaksonu veririk ve hastaneden bir şey kapmayacak. Olabilir. De bunun verisinin olması gereken yer bizim laboratuvar. Biz öyle bir veri tutmadık çünkü yok. Yani 5 tane kültürle bence genel cerrahinin florasını bilemem takdir edersiniz. Alternatifler, iki yolumuz var. Ya yeni gelenlerden ertapenem, tigesiklin, daptomisin, kolistin ki kolistin son derece nefrotoksiktir. Daptomisin rabdomiyoliz yapar. Çok ciddi takip ister. Tigesiklin çok pahalıdır. Biz hala daha her istediğimizde bayağı sorun yaşıyoruz. Ertapenem şu an hastanede dar spektrumlu bir karbapenemdir. Bizden başkası zaten sanırım hastalarda çok sık başlamıyor. Eğer ilerlerse göstereceğim. Tekrardan grafiğe döneceksek, ne kadar çok kültür gönderirsek daha az antibakteriyel kullanırız. Daha az antibakteriyel kullanırsak daha az dirençle uğraşırız. Ben teşekkür ederim sabrınız için.